Bir bilgisayar programcısı piyangoyu hackleyip milyonları cebine indirdi. En azından denedi. Piyango bir şans oyunu olsa da tarihte şans faktörünü alt etmeye çalışanlar hep oldu. Pensilvanya'da ısıtılmış toplarla hile yapıldı, İspanya'da neredeyse tüm biletler aynı kişilere satıldı, Filipinler'de sonuçlar önceden belirlenip sızdırıldı. Ancak Eddie Tipton'un hikayesi hepsinden çarpıcı oldu. Eddie, ABD'deki Eyaletler Arası Piyangolar Birliği'nin yazılımını geliştiren ekipteydi. 2005'te yazılıma istediği numaraların çıkmasını sağlayacak sinsi birkaç satır ekledi. Böylelikle Colorado'da 4,5 milyon, Wisconsin'de 2 milyon dolar kazandı. Ancak kimlik ibrazı zorunlu olduğundan paraları alamadı. Ta ki 2010'da Iowa'da kazandığı 16,5 milyon dolarlık Hot Lotto'ya kadar. Bu kez ödülü alması için arkadaşı Robert'ı gönderdi. Robert'ın şüpheli hareketleri ise ortalığı karıştırdı. Marketin kamera kayıtları bileti alan Eddie'yi ele verdi. Araştırmalar, Eddie'nin yıllardır piyangoları manipüle ettiğini, eski bir hakim olan kardeşi Tommy'nin de bu işin içinde olduğunu ortaya çıkardı. 2017'de Eddie yaklaşık 1,5 milyon dolarlık ceza ve 25 yıl hapse mahkum oldu. 5 yıl sonra ise şartlı tahliye edildi. Tommy 75 gün, Robert ise 6 ay yattı. Sizce piyangolar ne kadar güvenilir?